Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yıldız Burçları kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Sevgili terazilerim, haftalık burcunuzu yapıyorum. %100 gerçekleri veriyorum. Allah'ın izniyle tabi, Yaradan'a sığınırım. Neyse sağlık, aşk, para, terazi burçlarının şansına beni izleyenin şansını versin. Sizin şansınızı versin. Çok çok teşekkür ediyorum abone olan arkadaşlarıma. Beğeni yapanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim. Para akışın, para beklemediğin yerden aniden gelebilir. İş yerinden, kariyerinden yükselişin güzel verdi. En büyük kartını verdi. Para durumundan yani gitmiş de olabilir, gelmiş de olabilir. Şu aralar problemleri bitireceksin. Çünkü paranın gittiyse tekrar geri gelme durumu var. Problemleri bitireceksin çünkü para problemini. Aslan burcundan baban olur. Mesela evli olanların kayınpederi olur, amcası olur, dayısı olur. Yani tanıdığın çevreden büyük bir yaşlı beyden, yani babanız olur, babanız yaşlıda müjde alabilirsin. Maddi veya manevi mükemmel müjde geldi. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Ama biraz problem tabii ki. Evliliğinizi mesela noktayı koymuş olabilirsin, o haber alabilirsin. Biraz üzüntü var tabii ki. Sevgili terazilerim. Ama para konularında 3 yerden şansınız açıldı. Mükemmel olmaya başladı ağır ağır olsa da. Sizin de paranız çok iyi olmaya başladı. Şu haftalarda görebilirsin, hediye gelebilir veya da iş yerinde, kariyerinde yükselişin, tırmanışın güzel. Evinizin içinde bir nankör bir kadın var. Dikkat edin. Sarışın, bu biraz problem yapıyor sana tabii, negatif var sarışın bu. Terazi burcunu verdi. Bu kadar mı kalbiniz temiz? Sevgili terazi burçları, hayatın değişti. Mükemmel olmaya başladı. Akrabaların olur, kuzenlerin olur, kardeşlerin olur. Çok aşırı kıskanıyorsun iş yerinde. İftiraya uğrayabilirsin sevgili terazilerim. Yapmadığın yaptı diye iftira atabilir, çok kıskanılıyor. Dikkat etmeni tavsiye ederim. Yengeç burcundan, su grubundan mesela müjde alabilirsin. Yani bebek müjdesi olabilir, evlilik teklifi olabilir. Mükemmel olacak sevgili terazilerim. Mükemmel olacak.
Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Yani ummadığın bir şeydir. Kaybettim sanarsın. Tekrar geri gelecek. Çok güzel. Mucizeler açıldın. Bir daha versin sağlık durumunu. Sevgili terazilerim, sağlığınız biraz bozuk tabii ki. Sağlığınız biraz problemleri var. Yani kontrol olmanızı tavsiye ederim. Baş bölgesi olabilir, bacak bölgesi olabilir, diz bölgesi olabilir. Ağrı var biraz. Biraz ama kontrol olmanızı tavsiye ederim. Biraz da tabii ki bunlarla yüzleşeceksin, bitireceksin çünkü. Fazla da değil ama kontrol olmanızı tavsiye ederim. Bir daha versin aşk neyse aşk veremedi çünkü ağır kartlarını, ağır noktaları veremedi. Sevgili kardeşlerim, sevgili terazilerim, oğlunuzdan güzel bir haber alabilirsin. Bekar olanla evlilik teklif alabilirsin. Mükemmel bir kartını verdi. Yani hepsini olabilecek şekil kartını verdi. Mükemmel kartını verdi. İş yeri, kariyeri, aşk mükemmel olacak. Ama evlenmiş, boşanmışlar tekrar geri gelebilir, barışabilir. Sana da o kartı verdi. Bir daha versin sonunuzun nasıl olacağını. Annenizden güzel bir haber alabilirsin, müjde alabilirsin. Sevgili terazilerim, annenizden kaynanan olur, halan olur, görümcen olur. Yani biraz yaşlı kadın normal ama müjde alacaksın, güzel bir ödül alacaksın. Sürprizlere açıksın bu haftalarda, çok güzel bir sürpriz alacaksın. İnanamayacaksın. Yani ummadığın şeyler gelecek. Araba alabilirsin, ehliyet alabilirsin, mobilya alabilirsin, perde alabilirsin, telefon alabilirsin. Hediye olarak gelecek, müjde geldi çünkü. Mükemmel olacak. Pozitifine kalın, hoşça kalın sevgili terazilerim.